Yapma ya. Demek satmaya karar verdi. Hay Allah.
Haklı abi. Durduğu yerde çürüyecek yoksa.
Doğru. Boş ver, çıkınca biz ona yenisini alırız.
Dur ya. O motoru ben bizim oğlana alsam.
Kerem'e mi? Ehliyeti var mı?
Olmaz mı? Ayı 40 hikaye bilirmiş, hepsi ahlat üstüne. Bizimki de motosiklet üstüne. <laughs>
Kerata Yılmaz'a da hayrandır değil mi?
Hem de nasıl? Şimdi motoruna da binerse Allah cakasından geçilmez keratanın.
Aman abi dikkatli olsun. Sen kulağını bükersin.
Tabii. Yoksa alırım altından, olur biter. Cemil, Muhalle Hanım yarın evde mi? Hemen halledelim şu işi.
Evdedir tabii. Nerede olacak? Gerçi Salih benden daha iyi bilir ama.
Bu ne demek şimdi?
Her dakika vuramıyor musun? Senden iyi kim bilecek?
Ne biçim konuşuyorsun sen? Az bile yapıyorum. Elimden gelse daha fazlasını yaparım. Yılmaz benim en yakın arkadaşım. Mualla teyze de annesi.
Ha, çocuklar kesin patırdıyı. Şimdi kavga edecek zaman değil. Cemil sen de abuk subuk konuşma. Herkes elinden geleni yapıyor. Nedir derdin anlamadım.
Herkese iyi geceler.
Eyvallah. Hayda. Neydi bu tafra şimdi?
Her gece Hayri abinin yerine gidilir mi Ali ya? Evlenince de böyle mi yapacak?
Yani o zaman dizin dibinden ayrılmayacağım aşkım. İstersen ben şimdi de ayrılmam ama izin veren yok ki.
Sulu şey.
Günaydın.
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 Akşam iftardan sonra uğradım, evde yoktun.
Dışarıdaydık.
Aa, neredeydiniz be?
Hadi binelim de anlatırım.
Hadi.
Al bakalım.
Aa, bu ne?
Aç bak.
Aa, benim mi bu?
Senin.
Ay çok güzel, bayıldım. Nereden esti aklına Elif ya?
Reklam parasını verdiler. İlk defa mağazadan hediye alabilecek param oldu.
Kendine neler aldın bakayım?
Hiçbir şey. Yılmaz orada hapisteyken içimden gelmedi. Paramı kabul etse hepsini ona verirdim aslında ama...
Keşke gidip bir konuşsan Elif be.
Gittim. Beni artık görmek istemediğini söyledi. Kovmaktan beter etti.
Biliyorsun aslında sevinmiştir gittiğin için. Ama kızdı mı sakinleşmesi zaman alır.
Bu defa öyle değil Sema. Defterden silmiş artık beni. Bir daha gitmeyeceğim. Beni istemiyorsa hayatından yok olacağım. Madem öyle istiyor.
Herkesin işi bitti mi?
Tamamdır. Tamam abi. Tamam abi.
Herkesin işi bitti Ekrem abi.
Tamam. Kemal abi banyodan çıkıncaya kadar kimse içeriye girmeyecek ona göre.
Olur abi.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Şimdi giremezsiniz. Bekleyeceksiniz kardeşim.
Tamam.
Size bekleyeceksiniz demedim mi kardeşim?
Söyle lan kimin itisin sen?
Affet abi. Bir hata yaptık abi.
Söyle lan aport komutunu kim verdi?
Abi söylersem yaşatmazlar abi.
Söyle lan şart olsun gırtlağını keserim. Bir daha kimseye avlayamazsın söyle.
Bizi tutan adamın adı Haluk'muş abi. Aracı söyledi abi. Ben tanımam. Ne olur abi yapma.
Gardiyanlar, kavga var.
Sağ ol delikanlı.
Önemli değil.
Ne oldu burada ya?
Yaralıları revireye götür.
Kaldırın. Hadi.
Kerem bırak şimdi oğlum. Her şeyin bir sırası var ya. Önce bir konuşalım Muhalle Hanım'la.
Bir baktın baba.
Hayri Bey, hangi rüzgar attı sizi buraya? Buyurun.
Nasılsınız Mualla Hanım? Kusura bakmayın uğrayamadık size. Yılmaz için yani.
Yok ziyanı. Şimdi geldiniz ya işte. Kerem, ne kadar büyümüşsün. Bitti mi okul?
Daha bitmedi.
Nerede? Lise sonunda takıldık kaldık. 2 dersi var verecek. Bir de üniversite sınavı. Bakalım.
Verir verir. Baksana cin gibi. Ayakta kaldınız. İçeri girseydik.
Sizi meşgul etmedim Mualla Hanım. Salih Yılmaz'ın motorunu satmaya karar verdiğinizi söyledi de.
Evet, Yılmaz öyle istiyor.
Biz de almak istiyoruz. Kerem için.
Ay çok sevindim. Hiç değilse yabancıya gitmemiş olur.
Fiyatını da konuşalım.
Vallahi ben hiç anlamam Hayri Bey. Siz nasıl uygun görürseniz.
Olur mu canım? Bir şey söyleyin ne olur.
Alsın çocuk, güle güle kullansın. Fiyatın ne önemi var?
Vallahi zor durumda bıraktınız beni. Uygun mu acaba?
Uygun olmaz mı? Fazla bile. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim baba.
Hadi güle güle kullan bakalım kerata.
Ha. Bu da bizden sana hediye. Söz ver, kaskını takmadan binmeyeceksin.
Söz.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.